Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Üç kimsenin duası reddedilmez, iftar edinceye kadar oruçlu kimsenin, adil devlet başkanının ve mazlumun duası. Allah, mazlumun duasını bulutların üzerine kaldırır ve o dua için sema kapılarını açar ve İzzetime yemin ederim ki belli bir sürede olsa mutlaka sana yardım edeceğim buyurur. Oruç, riya karışmayan bir ibadettir. Oruç tutan sırf Allah için tutmuştur. Dolayısıyla Allah oruç tutanın duasını kabul eder. Devlet başkanı, yönetici olup da yönetilenlere ve halka adaletli davranabilmek bir meziyettir, dürüstlüktür. Allah, bu kimselerin dualarını kabul edeceğini bildirerek adaletin önemine vurgu yapmıştır. Mazlum ise zarara uğramış, kalbi kırılmıştır. Dolayısıyla zalime içtenlikle dua etmiştir. Allah, zalimin değil, mazlumun yanındadır. Dolayısıyla mazlumun duasını kabul eder ve zalimden onun intikamını alır. Hiç şek ve şüphe yok ki üç kimsenin yaptığı dua kabul edilir. Anne babanın çocuklarına yaptığı dua, misafirin duası ve zulme uğramış kimsenin duası. Anne baba, çocukların hayata gelme sebebidir. Çocukları her türlü zahmete katlanıp büyütmüşlerdir. Üzerlerinde hakları çoktur. Bu itibarla çocukları hakkında yaptıkları dua reddedilmez. Ebu Ümame radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, en ziyade dinlenmeye ve kabule mazhar olan dua hangisidir diye sordum. Gecenin sonunda yapılan dua ile farz namazların ardından yapılan dualardır, diye cevap verdi. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ezanla kamet arasında yapılan dua reddedilmez, mutlaka kabule mazhar olur. Öyleyse, ey Allah'ın Resulü, nasıl dua edelim, dendi. Allah'tan dünya ve ahiret için afiyet isteyin, buyurdu. Sehl Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, iki şey vardır, asla reddedilmezler. Ezan esnasında yapılan dua ile, insanlar birbirine girdikleri küffara karşı savaş sırasında yapılan dua.